Merhaba arkadaşlar. Bugün menümüzde pizza var. Ee, çocuklar pizza istedi. Bugün onu yapıyoruz. Ee, nasılsınız? Eşimle birlikte girdik yine mutfağa. Bakalım pizza yapmaya çalışacağız. Değil mi Adem?
Evet.
Evet. Salça koydun mu altına? Ben altına biraz mısır unu koyuyorum. Ben altındaki e, mısır unuyla yapıyorum arkadaşlar. Yani bunu ilk defa deniyorum mısır ununu. Bakalım nasıl olacak. Ne yaptın Ademciğim? Kestin mi?
Evet, kestim.
Evet. Biraz da sen konuşsan izleyicilerimize. Ha?
Vallahi ne konuşayım, ben bu işte acemiyim ya.
Alışırsın. Evet, beraber eşimle birlikte yapıyoruz sürekli e, yapıyoruz ama biraz konuşmada da utanıyor. Yanlış bir şey konuşurum diye korkuyor. Dedim ki rahat ol.
Ne var?
Şey, şimdi onun üstüne e, yağlı kağıdı koysana Adem.
Şunu canım.
Aha, onun üstüne. Evet arkadaşlar, belki uzaktan göremiyorsunuz. Bu tavuk, bu şekilde böyle haşladığım tavuklar bunlar.
Ben yapabilirim bunu istersen.
Al hadi yap. Yap. Hadi bakalım nasıl yapacağım. Evet abi.
Oldu bu iş.
Biraz küçük oldu da ama şeye aldığımızda orada büyütürsün. Dursun. Ortayı çok inceltme.
İncelsin mi ortaya?
O inceltme çok fazla. Kenarlarında kalınlık var bak. Yavaş. Kalın olan yerleri. Yavaş. Çok şey döver gibi, tomurcak döver gibi değil yani yalnız. Yavaş, sakin, sakin, sakin. Ama yapacaksın, becereceksin. Yakışıyor eline. <laughs> Maşallah, maşallah.
Evet.
Evet, şimdi çıkmasını bekleyeceğiz. Bu böyle beklesin artık.
Şimdi kapat istersen şeyi güzel kapat. Az bir şey kalıyor bunda.
Bu da işte söndü ya, soğudu ya. Aa, bak bak bak.
Tam bir şey yok onda.
Yanlış yapmış. O yanlış ayar.
Öyle mi?
Evet, ondan neyse pişerdi şimdi diye ben dedim.
Altı kapalı mıymış yoksa?
Hayır. Şey ayarı. Yani bu fırının ayarı arkadaşlar, onu da göstereceğim. Ben de daha önce normalde ya e, üfleme ayarı ya da alt üst ayarında yapıyordum. Saatlerce bekliyordum pişsin diye, ya kuruyordu ya da pişmiyordu. Ondan sonra yani bir kırk beş saat, belki bir saat beklediğim oluyordu. Ama sonra öğrendim ki pizza ayarının e, bazı bölümlerinin nasıl olduğunu öğrenince hemen on beş dakika maksimum belki yirmi dakikada pişiriyor, çıkartıyor. E, ben onu size ben de göstereceğim. Eğer bilmeyenler varsa, ben bilmiyordum, öğrendim. Ama bilmeyenler varsa siz de fırınınızı ona göre ayarlarsınız. Pizza bölümünde atıyorum poğaça bölümü veyahut da şey bölümü, demek ki standart yapıyordum ben. Yani kek olsun veyahut da şey olsun, ya e, üfleme bölümünde e, yapıyordum ya da alt üst bölümünde yapıyordum. E, bilmediğim için tabii ki hepsinin nerede olduğunu. O yüzden ama öğrendim. E, bundan önce bir kere daha yaptım pizzayı. E, o şekilde o ayarda yapınca on beş yirmi dakikada hemen pişti ve istediğim şekilde oldu. Böyle ya kuruyordu ya donup kalıyordu arkadaşlar. Ya da e, bekledikçe bekledikçe hamur mayalı olduğu için çok kabarma yapıyordu. E, ama e, güzel oldu. Yani şu an gördüğünüz gibi e, daha şey, e, şimdiden daha ince yapıyordum. Çocuklar bunu birazcık daha kalın olsun istedikleri için şu şekilde bakın. E, yani böyle aynen tam bir pempide görünümü var. Hem de e, kaşarı yanmadan güzel bir şekilde erimiş bir şekilde e, duruyor arkadaşlar. Üstünde çok temiz inşallah, her yerim batırmış. <laughs> Elim.
Tamam pişti mi? Piştiyse hadi.
Bak bir altı biraz donmuş bir şey olmuş abi. Biraz altı daha pis. Yukarıda kaldığı için. Bir boyut aşağı mı ince Hı?
Bence pişmiş ya. Pişmiş bence.
Onun altı biraz şey oldu.
Geliyorum. Kaç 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 kaç.
Ama şeyden almam lazım. Neyse çok değilsin.
Dur sen, sen bırak ben bırak.
Tam ortala bunu da. Adem tepsi alır mısın?
Dur bir dakika.
Tamam, şimdi bu lazım. Ver tepsi bana. Şunu koydun ya şimdi tekrar.
Benim tepsi.
Ver ver. Benim mi yandı?
Tamam tamam.
Şöyle. Evet arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu da sucuklu. Yani şöyle.
Kesin mi?
Kes. Bunu da kes.
Tartıyoruz tabii.
Evet, aynen öyle. Evet arkadaşlar, şu an e, çocukları çağırdım.
Evet.
Sofraya oturttuk. Böyle bugünkü menümüz bu şekilde sucuklu, mantarlı ve tavuklu karışık pizzamız var. Ayran eşliğinde böyle çocuklarla birlikte eşim oturdum. Şu an yiyorlar. Evet, fikirlerini de alalım en son kapanışta. Evet çocuklar. Evet Demet'im. Nasıl tadı?
Mükemmel olmuş.
Beğendin mi? Olmuş mu?
Çok güzel.
Biraz daha kendimizi geliştirdik. Bir dahakine daha güzel olur. Evet oğlum, sen?
Çok güzel.
Beğendin mi sen de?
Bayıldım ya.
Evet. Evet, bu arada oğlumun biraz e, iyileşiyor artık. Yavaş yavaş hastalığı geçiyor. E, çiçek çıkartıyorduk. İyi oldu birazcık daha. Evet Ademciğim, eşime de soralım.
Çok güzel.
Dehşet olmuş.
Olmuş mu? Eline sağlık. Senin de eline sağlık. Yardımınla birlikte beraber yaptık.
Evet.
Hmm.
Evet.
Gerçekten harika, harika
Bu arada
Evet.
olmuş.
Evet.
bu ne sosu?
Yani haftada bir yapalım bunu.
Yapalım. <laughs> Tamam. Her zaman yapılır. Bir kiloları alırız artık.
Haftada bir yapalım. Bu kilo yapmaz.
Değişiriz yani canımız. Yapmaz mı? Aa, diyetisyenleri ayaklandırırız şimdi.
Bir tane daha gösteriyorum.
<laughs>
Ya bir tane sos var, Cajun baharat var ya hani Domino's'ta veriyorlar. O olsa aynı o.
Yani o kadar. Elimizde ben olduğu benim kendi soslarımla birlikte yaptım. Yazdan hazırladığım soslarım vardı. Onlarla birlikte yaptım ben bunları. Bir dahakine öyle yaparız.
Tamam.
Tamam. E, takipçilerimize bir demeniz gereken bir şey var mı? Kapatalım.
Takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Bir de beğeni.
Evet arkadaşlar.
Tamam.
Evet, beğenmeyi. Evet yavrum. Söyleyin.
Yorum yapmayı unutmayın.
Evet. Evet Adem sen.
Mutlaka abone olun.
Aa, evet aynen. Abone olmayı unutmayın.
Abone olun.
Beğenmeyi ve yorumlarınızı ve bir de özellikle arkadaşlar izlemenizi istiyorum. E, yarıda bırakmayın lütfen, izleyin. Ben sizlerinkini izliyorum. Siz de benimkini izlerseniz sevinirim. Neyse, Allah'a ısmarladık arkadaşlar. Herkese hoşça kalın. Sağlıcakla kalın, huzurla kalın.
Senin izlediklerini zaten senin bitiyordu.
Evet, herkes bir el sallasın bakalım.